Özbekistan'da tarihi bir yapı, adı Kalan Minaresi. Günümüze kadar korunan yapının en önemli özelliği ise ne görünüşü ne de yapım aşaması. Onu özel kılan, yaşandığı rivayet edilen bir hadise. İşte tarihi minarenin hikayesi.
Kalan Minaresi. Tarihi Buhara şehrinin sembol eserlerinden. Yapılışı bin yüz yirmi yedi. Karahanlı hükümdarı Muhammed Arslan Han tarafından inşa edildi. kırk altı metre yüksekliğindeki minare esasında ezan okunmak için yapılmış ancak savaş zamanlarında da gözetleme kulesi olarak değerlendirilmiş. Kalan minaresini dokunulmaz kılan hikayesine gelince, yapımından yaklaşık yüz yıl sonra Cengiz Han'ın orduları Buhara'yı da işgal ediyor. Her yer yakılıp yıkılırken bu yapıya dokunulmuyor. Rivayetlere göre Cengiz Han burayı dolaşırken ayağa takılıyor ve tam da minarenin altında secde pozisyonunda yere düşüyor. Bunun üzerine Cengiz Han, bana secde ettiren yapıya dokunmam der ve yapı günümüze kadar korunuyor. Taş işlemeleri ve ihtişamlı görüntüsüyle yüzyıllara meydan okuyan Kalan Minaresi şimdilerde turistlerin de gözde mekanlarından birisi.
Onun yanındaki büyük cami on altı yüzyılın olarak şimdilerdeki on iki
Buhara Valiliği Buhara Bölgesi Turizm Dairesi Başkanı Saidov Jahongir, Minorai Kelan kompleksinin turistlerin ilgisini çeken bir yer olduğunu fakat koronavirüs sebebiyle bu yıl turist alınmadığını ifade etti.
ama dünyada Covid pandemiyası onun
Jahongir, yakın bir sürede turist akınının yeniden başlamasını beklediklerini söyledi.
İkinci inşaatımız Mir Arap Medresesi'dir.